Annemle tanışacaktım. Ama dün ölüsüyle tanıştım.
Kardeşim başı sağ olsun. Eyvallah.
Nihat
Anne ne oldu?
ölmüş.
Nasıl olur lan bu?
Yakalama kararı çıkarttırıyorum.
Senin bir suçun yok ki oğlum. Elinden gelen her şeyi yapmışsın.
Ne bileyim abi. Yine de kendimi çok suçlu hissediyorum.
Artık onlardan saklanmak istemiyorum.
Hazır mısın buna?
Hazırım.
Hadi o zaman.
Mert.